Açısından da, tarım açısından da, turizm açısından da olağanüstü güzelliği olan bir kent ve burası büyümeye hazır olan bir kent. Tek sorunu var, Van'a kilitlenen bir siyasal anlayış yok. Van biraz dışlanmış durumda, biraz terk edilmiş durumda. Van'ın sorunlarıyla ilgilenen bir siyasal anlayış yok. Ama Van'daki tabloyu ters yüz edip Van'ı büyütmek de bizim boynumuzun borcudur. Sayın Başkan, özellikle il başkanına söylüyorum. Sınır ticareti burada çok önemli. Sınır ticareti. Sınır ticaretinin gelişmesi için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Vanlı kardeşlerime sözümdür. İktidarımızda, millet iktidarının iktidarında görecekler Vanlılar Van'ın nasıl büyüdüğünü, nasıl geliştiğini, bölgenin nasıl kültür merkezi, sanayi merkezi, üretim merkezi, turizm merkezi olduğunu herkes görecek. Önce Vanlılar görecek. Vanlılara söz veriyoruz. Sayın Başkan konuşurken inşallah kendimizin kaderini değiştirirsiniz dedi. Sayın Başkan, sadece Vanlıların kaderini değil, söz veriyorum Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye, herkesin, her grubun huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Yerel yönetimler, belediye başkanlarımızı da dinledim. Ayrıca araştırma yapan değerli arkadaşlarımız vardı, onları da dinledik. Belediye başkanlarımızın olağanüstü başarıları var. Onu da gayet iyi biliyoruz. Bölgede yerel yönetimlerle ilgili ciddi bir sorun var. Kayyum ataması var. Kayyumlardan diyor, kayyum atamasından duyulan ciddi bir rahatsızlık var. Alanda da görüyoruz bunu. Seçtiğimiz belediye başkanına görev yaptırmıyorlar diyor, deniyor. Vanlı kardeşlerime ve yine kayyum atanan bütün belediyelerin bulunduğu yerdeki vatandaşlarıma seslenmek isterim. Kayyum uygulamasına karşıyız. İkinci yüzyıla çağrı beyannamesinde bunu gayet açık ve net ifade etmişiz. Aynen okuyayım. Çünkü ikinci yüzyıla çağrı beyannamesi bizim kurultayımızda oy birliğiyle kabul edilen, katılan bütün üyelerimizin oy birliğiyle kabul ettiği bir metindir. Yeni bir mer- merkez yerel dengesi oluşturulacaktır diyor. Hedefimiz bu. Yerel yönetimlerin gelirleri artırılacak deniyor. Evet, gelirleri artırılacak. Bu konudaki hedefimiz de çok belli. Belediye başkanı arkadaşlarıma söyleyeyim. İlk yerel yönetimlere aktarılacak kaynak taşıt alım vergisi ve motorlu taşıtlar vergisi. Park sorununu siz çözeceksiniz, vergiyi onlar alıyorlar. O verginin size gelmesi lazım.
Kayyum uygulamalarına son verilip dört seçimle gelen belediye başkanlarının ancak seçimle gidebilecekleri konusundaki taahhüdümüz var. Bunu kurultayımız kabul etti. İkinci yüzyıla çağrı beyannamesinin dışında yine aynı şekilde altı liderin bir araya gelip oluşturduğu ve kamuoyuyla paylaştığı güçlendirilmiş parlamenter sistem metninde de kayyum uygulamasına son vereceğimizi, seçimle gelenin seçimle gideceğini, milletin iradesine saygı duymanın da demokrasinin gereği olduğu bir şekliyle ifade edildi. Kısaca belediye başkanlarımıza da değineyim. Belediye başkanlarımızın yaptığı hizmetlere de değineyim. Çünkü şu anda kamuoyunda en azından vatandaşlarımızın bir kısmı bizi dinliyor. Efendim on bir büyükşehir belediyemiz, on il belediyemiz, yüz yetmiş yedi ilçe belediyemiz ve elli belediye belediyemiz olma, belde belediyemiz olmak üzere iki yüz kırk sekiz belediye başkanımız var. Toplam nüfusun yüzde elli bir nokta yedisine hizmet veriyor. Yani toplam nüfusun yarısından fazlasına Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet veriyor. iki bin on dokuzdan bu yana, iki bin on dokuzdan bu yana dört milyon sekiz yüz bin haneye sosyal yardım yapıldı. Nüfusun yüzde elli bir nokta yedisini oluşturan bölgede, belediye başkanlarımızın olduğu yerde dört milyon sekiz yüz bin haneye sosyal yardım, değeri on iki milyar Türk lirası. Eğer bu sosyal yardımlar yapılmasaydı bugün çok daha ciddi sosyal patlamalarla Türkiye karşı karşıya kalabilirdi. Dolayısıyla var olan siyasal yapının, iktidar yapısının bizim topluma verdiği hizmetler dolayısıyla bize teşekkür etmesi lazım. Belediye başkanlarının verdiği hizmetler dolayısıyla belediye başkanlarımıza teşekkür etmesi lazım. Biz aynı zamanda çevreyi de savunan, çevrenin değerini bilen bir gelenekten geliyoruz. Belediye başkanlarımız bu konuda çok duyarlı. O konuda da rakam vereyim. Son üç yılda iki bin sekiz yüz elli iki yeni parkı belediye başkanlarımız hizmete açtı. iki bin dokuz yüz futbol sahası büyüklüğünde yeşil alan kentlere kazandırıldı. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kentteki insanların mutlu olmaları için ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Ayrıca kadın sığınma evlerinden başlayarak pek çok alanda da güzel hizmetler veriyorlar. O konuda da bir iki rakam kamuoyuna açıklayayım, kamuoyuna bilgi vermek açısından. Kreş sayımız C H P'li belediyelerin olduğu yerlerde iki bin on dokuzda yüz altmış iki iken bugün üç yüz on altıya çıkmış durumda.
Yüzde yüzün üzerinde kreş sayısında artış var ve arkası da gelecek. Kapasiteye baktığımız zaman iki bin on dokuzda on iki bin iki yüz yetmiş dokuz çocuğumuz kreşe giderken bugün C H P'li belediyelerin olduğu yerde yirmi beş bin beş yüz on dokuz evladımız kreşe gidiyor. Dolayısıyla özellikle yoksul semtlerden başlayarak kreş açma konusunda belediye başkanlarımızın gösterdiği çaba, geliri düşük olan ailelerin çocuklarının daha iyi bir ortamda sosyalleşmelerine olanak sağlandı. Yurt konusunda da yirmi yıldır yurt sorunu çözemediler. Millete söz verdik. Bir yılda Türkiye'de yurt sorunu çözeceğiz diye. Ama belediye başkanlarımız bu konuda büyük adımlar attılar. iki bin on dokuzda yirmi iki yurt varken bugün yurt sayısı elli dörde çıkmış vaziyette. Kapasite iki bin dokuz yüz doksan altı iken iki bin on dokuzda bugün on bin dört yüz yetmiş sekiz öğrenci Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yurtlarında kalıyor. Üretim ve üreticiye de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler büyük destek veriyorlar. Destek verilen üretici sayısı yüz kırk yedi bin. yüz kırk yedi bin üreticiye Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yardım ediyor, destek veriyor. elli milyondan fazla meyve ve sebze fidesi tarım kesiminde üreticilere dağıtıldı. elli milyondan fazla sebze ve meyve, meyve fidesinin verilmesi çiftçinin bütçesine önemli bir katkıdır. yüz yirmi bin ton tohum, yetmiş beş bin tondan fazla hayvan yemi dağıtıldı. Öyle ki bazı talepler geldi. C H P'li belediyelerin olmadığı yerlerde de talepler geldi. Tohum talepleri, o talepler de tümüyle karşılandı. bin sekiz yüz tarım aracı yine üreticilere dağıtıldı. Bunların içinde traktör, römork, süt tankı gibi, budama makinesi gibi pek çok tarım aracı var. yirmi binden fazla küçük ve büyükbaş hayvan üreticilere dağıtıldı. Hiçbir ücret alınmadan dağıtıldı. Hayvan hastalıkları ile ilgili mücadele konusunda iki milyona yakın doz, doz aşı temin edildi ve hayvanlar aşılandı. altı yüz seksen üç kooperatif ile ortak çalışma yürütüldü ve kooperatiflerle olan çalışma büyütülerek devam ediyor. Ayrıca bizim belediyelerin olduğu yerlerde, diğer belediyelerde, diğer partilerin belediyelerinde en azından onlara o belediyelerden hizmet alan vatandaşlarıma da şunu söylemek isterim.
Bizim belediyelerin olduğu yerlerde bütün ibadethaneler tertemizdir ve sürekli tertemiz tutulur. İster camisi, kilisesi, havrası, cemevi neyse, neresiyse insanlar Allah'a dua etmek istiyorlarsa en temiz ortamda, en uygun ortamda bu ibadetlerini yapıyorlar. Sosyal yardımlar ve kreşler fakir mahallelerden başlayarak yapılıyor. Oy versin vermesin hiçbir ayrım yapılmıyor. Ve bizim partili, A partili, B partili demeden insan insansa bizim için büyük bir değerdir ve o değere her türlü hizmetin yapılması lazım. Baskılar, tehditler var. Bunu en iyi belediye başkanlarımız bilir. Soruşturmalar var. Belediye başkanlarımızın başarılarını kıskananlar var. Belediye başkanları başarılı olunca başarılarının önüne nasıl set çekebiliriz arayışı var. Oysa akıllı bir yönetim belediye başkanlarının başarılı olmasını ister. En azından sosyal patlamaların önüne belediye başkanları geçiyor diye düşünür. Ama o kadar ciddi bir ön yargıya sahipler ki C H P'li belediyeler nasıl başarısız olur onun arayışı içindeler. Polis baskınları, diğer baskınlar, ihbarlar, şikayetler, haksız eleştiriler, bütün bunların hepsi yapılıyor. Buradan vatandaşlarıma açık ve net ifade etmek isterim. Bu engellemelerin hiçbirisi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin hizmet vermesine asla ve asla engel olamayacaktır. Belediye başkanlarımız bütün engelleri aşarak halka hizmet verecektir. Halktan yana, halk için çalışan, vatandaş için çalışan bir anlayışa sahibiz. Ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin olduğu yerde hiçbir çocuk yatağa aç girmez. Girmeyecektir. Bunun da bütün Türkiye'deki vatandaşlara bir beklenti olmanın ötesinde gerçekleşen bir doğru olarak da ifade etmek isterim. Dün vicdansızlık yapmayın, aç kalan falan yok demiş Erdoğan. Hayatımda Türkiye gerçeklerinden bu kadar kopuk hiç kimseyi görmedim. Gerçi söylediği doğru. Yani saraya baktığınızda hiç kimse aç değil. Hepsinin keyfi gayet iyi. Bir değil, beş yerden maaş alıyorlar. Durumları da çok iyi. Ama sahaya inip, sahaya inip vatandaşı görmüyorlar. Bugün sabahleyin Vanlı bir kardeşim medya aracılığıyla Kılıçdaroğlu acaba bizim eve gelebilir mi? Uzun süredir elektriğimiz yok, borcumuzu ödeyemiyoruz. Eşim rahatsız, gittim, ziyaret ettim.
Bu mahallede dediler, buna benzer çok ev var dediler. Ve yoksulluk diz boyu dediler. Eğer sosyal devlet, sosyal devletliğini yapmazsa, siyasi otorite, sosyal devletin yapması gerekeni yaptırtmazsa, bölge halkını bana oy vermedi diye cezalandırırsa, Vanlılardan şunu bekliyorum. Bize katılacaksınız. Bize destek vereceksiniz. Beraber olacağız. Birlikte olacağız. O zaman göreceksiniz Van'ın nasıl Van olduğunu göreceksiniz. Sadece Vanlılar görmeyecek bunu. İranlılar da görecek Van'ın nasıl değerli bir kent olduğunu. Türkiye'de görecek bunu. Dünyada görecek bunu. Değerli arkadaşlarım, açlığın ne olduğunu bilmiyorlar.
Efendim C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Van'da konuştu. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizler saat başında gelişmeleri aktarmak için tekrar